Günaydın arkadaşlar. Bugün size minik dostumuz Nil'in kahvaltı macerasını anlatacağım. Nil henüz 3 yaşında, pembe kurdeleli, sevimli mi sevimli bir kız çocuğu. Her sabah olduğu gibi bugün de en yakın arkadaşı peluş tavşanı Pofuduk'la birlikte banyodan çıkıp mutfağa doğru koşturuyor. Nil ve annesi mutfakta harika bir kahvaltı hazırlıyorlar. Rengarenk tabaklar, sevimli bardaklar, masanın üzeri adeta bir gökkuşağı gibi. Nil'in gözleri parlıyor çünkü kahvaltı onun en sevdiği öğün. "Bak Pofuduk, bugün ne güzel bir kahvaltımız var," diyor Nil heyecanla. Tabağında süt, peynir, taze ekmek ve kıpkırmızı bir elma var. Pofuduk da masada yerini almış, arkadaşını izliyor. Nil önce sütünü yudumlamaya başlıyor. Bu süt beni çok güçlendirir," derken Pofuduk da minik bardağıyla onu taklit ediyor. Ne kadar da şirin bir ikili. Nil her yudumda biraz daha büyüdüğünü hissediyor. Sıra elmaya geldiğinde Nil'in gözleri daha da parlıyor. "Elma çok sağlıklı," diye neşeyle söylüyor ve kocaman bir ısırık alıyor. Pofuduk öyle mutlu ki minik patileriyle alkış yapıyor. Nil her lokmada daha da enerjik hissediyor kendini. Kahvaltısını bitiren Nil masadan kalkarken "Sağlıklı kahvaltı beni güçlü yapar," diye söyleniyor. Artık giyinme vakti geldi. Nil ve Pofuduk güne en güzel şekilde başlamanın mutluluğuyla odalarına doğru koşturuyorlar. Sevgili anne babalar, çocuklarımıza sağlıklı beslenme alışkanlığını küçük yaşta kazandırmak çok önemli. Nil gibi onların da kahvaltıyı eğlenceli bir maceraya dönüştürmesine yardımcı olabilirsiniz. Bu keyifli videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Nil ve Pofuduk'un yeni maceralarını kaçırmamak için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.